Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Bugün Merve Lisa ile birlikte oyunumuza yeni gelen Dark... Bir saniye, kapatır mısın oyuncum şunu? Yavrum kapat kapat kapat, bu değil. Dark almak için giriyoruz. Hesabımızda on bir bin üç yüz elli U C var. Bununla almayı deneyeceğiz. Evet Merveciğim.
HUSKO, bence günün ilkini başlangıçta açma. Açma.
Açma onu. Açma. Lan açma.
Günün ilkini açma.
Yo yo, sadece öyle bug yapıyorum.
Onu onu en son aç bence. Yani ben öyle bir şimdi ben biraz bu izledim.
Hı-hı. Yandan ne veriyor? yirmi bir süsleme veriyor. Hı.
Hı hı. Bu arada şey HUSKO, sana bir şey diyeceğim.
Şey veriyor yetmiş. Evet.
Ee, sen şey demiştin ya hani e, ben bu mistikten buzu almak istiyorum demiştin.
Evet. Buradan da galiba alacağız gibi.
Bu arada sen sanırım on iki K mı altı K mı ne harcadığında galiba kırmızı elmastan veriyor iki tane. Ona birazdan bakarız.
Evet. Ona en son bakarız. Evet. İlk totem senden gelsin Merve.
Şöyle bir kanka bizim net totemlerimizi yap bir. U C'ye git gel. Hani acele etme kanka.
Tamam.
Böyle açıyor gibi yap. U C'ye git gel. Geri çık. Yani acele etmeyeyim. İnşallah çok güzel bir açılım olur.
İnşallah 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 güzel bir açılım olur. Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Ve hadi bakalım. İlk
Bir konu gelsin bakalım.
onlumuz basıyorum. Hadi gel artık, oyunda bug'a girdi.
Kuponu kullanmasaydın keşke.
İlk onluyu atmıyor sadece.
Tamam geç.
Bak, geldi.
Bekle. Şimdi tıkla. Kuponu kullanma de. Tıkla. Kuponu kullanma de. Kupon kullanma de. Tamam bir daha bas şimdi.
Hadi bakalım.
Yallah.
Hı.
Tamam. Animasyonu geç. İnşallah gelir HUSKO. Şöyle git dolan bir.
İnşallah.
İptal müptel de. Kapat aç falan. Bir Scar da verirse çok güzel olur bu arada. Scar da çok hoşuma gitti benim.
Benim de hoşuma gitti ya. Scar güzel yani. Aa, yanlışlıkla şeyi açtım. Ama animasyon
Animasyon açık kalsın kanka. Bunun animasyonu çok kısa. Ya animasyon çok dandik olmuş açıkçası.
sanki animasyon hiç yokmuş gibi ya. Baksana.
Ya bir şeyler ver artık ya. Ya açıkçası ben biraz video izledim.
Hı hı.
Hani çoğu yayıncı zor yani açıyor. Bazısı otuz kırk K veriyor. Bir tane yabancı bir yayıncı izledim HUSKO.
Evet.
Yabancı yayıncı on tane sandıkta beş tane materyal aldı.
Ulan bizde hiç materyal attı yok. Abi bir tane daha hızlı açalım.
Hızlı açmasaydın keşke. Bunda hızlı açmak işe yaramıyor bu arada.
Bak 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 bak.
Ya şuradan
Olabildiğince oyalan. Şimdi bir günün ilkini açıyor gibi yap kanka.
Hı hı.
İptal dedim. Bir, bir daha günün iki.
Açma ama aynen.
Bir daha.
Bir tane bir onlu açıyor gibi yapalım yine.
Tamamdır. Basayım mı?
Bas bakalım.
Hadi bakalım.
Sonra bir tane artık günün ilkini açalım bence. Şu anlık boş gidiyor.
Hadi günün ilkini de atıyorum o zaman.
Umarım şansımız dönecek. Aç bakalım. Yani şu an parça dışında bir şey vermedi arkadaşlar.
Şu yandakileri alalım mı?
Sıkıntılı yani.
Ya hiçbir şey vermedi.
Alma. En son alalım. Devam.
Hiçbir şey vermedi.
U C'ye girip çık kanka. U C'ye girip çık. Şu U C'ye girip çıksana. Bir de U C'ye girsene bir daha. Payday var ya, ödeme yeri. Oraya bir tıkla. Şu Google Payday diyor ya. Kanka satın al kısmına gelir misin mi? Hı.
Ha, geldim.
Bak sol üstte kanka Google Pay ile öde var. Oraya bir tıkla kanka.
Ha, tıkladım.
Ha, tamam. Tamam.
Çıktım. Hadi o zaman bir onlu. Bu kadar niye geç algıladı ya, ben onu anlamadım.
Ya animasyon dönmüyor tuhaf bir şekilde, farkında mısın?
Hiç animasyon yok yok.
Çok boş yani.
Hiç animasyon diye bir şey yok.
Yani çok boş hissettiriyor ya.
Hmm.
Çok enteresan yani.
Yani sanki şey diyor.
Hmm, çok enteresan. Böyle bir çık kanka.
Yani,
Bir vektör mü giysen? Böyle boş boş bir şeyler mi giysek böyle?
ha ya vektöre dönelim bugün.
Yani çok üzücü yani bu. Hiçbir şey çıkmadı şimdiye kadar.
Yani ona katılıyorum. Hiçbir şey yok ya. Vektörü giyelim. Vektörü neredesin? Gel abi, vektörü giydik. Vektörü bir de kombin oluşturalım senden. Ne giydirelim vektöre?
Vektör'e bir şapka tak kanka.
Şapka mı?
Hmm.
Şu yeni aldığımız kırmızı şapka vardı. Kırmızı mı turuncu bir tane şapkası vardı ya. Ha şu şu. Şunu. Hayır pardon.
Turuncuyu tak kanka.
Kırmızıyı aldık en son yeni.
Tam kırmızıyı tak bakalım.
Bıyığı takalım bir de.
Tamam. Tak hadi bakalım bıyığını da.
Bıyık burada değildi pardon. Bıyığı burada. Şu kaynakça paketleri gitti geldi ya.
Hmm.
Çok sakat. Evet. Vektöre ne giydirelim?
Hazır. Bırak Victor'u Victor. Giydirme ya, üstündeki kostümü kalsın adamın.
Yo, etek giydireceğim. Vek
Madara ettin adamı. Kaç yıllık Victor oldu Victoria.
<laughs> Vektöre hakaret gibi bir şey ama yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım devam.
Hadi bir de üstüne böyle deneyelim.
Victor. Madara oldum bari bir şey ver. Bir, bir tane daha vurur iki vur.
Al bakalım.
Hmm.
Ya iyi boya attın da bizim boya ihtiyacımız yoktu be oyun. Hadi bir tane daha deneyelim.
Böyle bir tekli atıyor gibi yapsana bir de. Bir tane tekli at araya. Allah Allah. Enteresan gerçekten. Hani şimdiye kadar çok bir şeyler hani birkaç bir şey ver, vermiş olması lazımdı ama
Verirsem şerefsizim. Veremem.
Harbiden yani hiç
hiç vermiyor. Böyle olduğunda Böyle olduğunda işte insan üzülüyor ya. Bütün U C'ler boşa gidiyor. Verdiğin emek boşa gidiyor.
Ya işte.
Maddi manevi.
Bir dünya emek, destek, uğraş. Boşa da dengi olunca insanın canı daha çok sıkılıyor. Hadi bakalım bu bir tane de. Şu ilk
Verecek ya hadi. Ver artık bir şey.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim lan. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Çürüyüp düşse de vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
sanki gelecek gibi bir vav veriyor ya.
Aa.
Bu kadar parçacık vererekten de.
Hadi. yüz elli beş parça oldu bu arada.
Hadi.
Devam.
Aha yan kostümü verdi.
Yan kostümü verdi ya. Evet destansı geldi. Bu var mıydı sende?
Yoktu bu bende, yoktu.
Bir giy onu. Bir giy.
Vektöre bunu mu giydirelim diyorsun?
Giy giy.
Yok ya, tövbeliyim.
Tamam. Devam şimdi açılıma.
Tamam.
Şu bu ucuya git gel.
Şöyle yapacağım kanka. Bak buraya geldim ya. Bir
Hı.
tıklar mısın? Bak.
İptalle yine. Evet bir, bir donma bir kasma bir şey var ya.
İptal diyeceğim. Ha. Gideceğim. Buradan şuna tıklayacağım. İptal diyeceğim. Geleceğim. Kapatacağım abi. Bak çok şeyde sandık açınca bu sandıkta da donma var. Sanki benim oyun komple donuyor, kasıyor. Bak. Göstermiyor şu an burada.
Bir tane bunu bir tane X-Suite hep günün onu atsana. Günün. Tıkla ona. Bir tane X-Suite at bir tane. Hı, baban geldi. Hadi bakayım.
Bir de gidip ilk suyu atmalı değilmiş bize.
Hı. Zırh, zırh X beklerken X-Suite geliyormuş kanka. Yani güzel oldu.
Kask attı.
Aha. Sende var mıydı kask?
Yok bu yoktu.
Hayırlı olsun. Güzel. Fena değil.
Bak şeyi açmıyor.
Devam etkinlikten gir bakalım. Etkinlikten gir. Tam zorlama boş ver.
Normalde üstten gösteriyor ya.
Bu arada ben o kaskı çok beğeniyordum ya. Ama açılım yapmadım.
Yaparız bir Mervem sana da. İptal deyip hadi bakalım. Aa, materyal attı.
Hmm, materyal geldi. Güzel kanka. beş yüz kırka en azından bir materyal aldık değil mi?
Hı hı. Aa,
Hmm, başlığı da aldım. Güzel. Bir şeyler ısındı sanki.
sanki geleceğim.
Bir suyu ısındı.
Valla biraz geç kaldı ısınmaya ya.
Devam. Bir, bir onlu daha gelsin.
Bunu da verdi. Çok geç ısındı ya.
Hmm, bunları başta vermen lazım kuzum.
Hı hı. Bir daha materyal verdi.
Oo kanka şu an bir tadı çıktı yani.
Şu an
Ama hmm, Molotov'tan sonra hep geliyor ama
iki tane onlatabiliyoruz şu anlık.
yüz U C. Ay, Son bekle. Isıtma. Ay, bir bekleseydin keşke. Nefes aldırsaydın keşke çünkü.
Dur kanka, şu yanında bir alalım. Yandakilerin hepsini de alalım bir.
Bak. Ama sanırım yeterli bir parçacığımız olmayacak.
Çok yakın kalacağız gibi hissediyorum.
Hmm, yetiyor. Şu an Scar alabiliyorsun.
Bu da yüz verecek.
Scar alabiliyorsun bu arada şu an.
Şimdi
Ama yedi yüz elli. Hmm.
yedi yüz elli. Bunu aldık.
Bu arada yani üç yüz üç yüz üç yüz gibi bir şey aynen.
Bunu aldık. Bunları aldı.
Ya şimdi şöyle HUSKO. Ne yapmayı planlıyorsun?
Düşünüyorum. Arkadaşlar beğenip yorum atıp like atarsanız seviniriz. Biz bir an kaydı dur da bir sıkıntı oldu. Bu arada bir kostüm daha aldık. Bir suite aldım. Alırsak da şimdi inşallah.
Yaklaştık gibi sanki ya.
Ben geliyorum diyor ya ufak ufak. Bir an heveslendim şurada.
Hadi bakalım. Bir tekli tekli araya biraz tekli atalım ama hep onudan gitmeyelim.
Ay.
Tekli at şöyle.
Al attım bir tane tekli. Üç parçası.
Bir tane daha at. Güzel üç parça iyidir. Bir parçadan iyi. Tamam boya da iyi geç.
Yapma ya. Boya sıkıntımız yok.
U C'ye git gel. U C'ye git gel. Acele etme yani. En en oyalayabildiğin şekilde oyala kanka. Vur şimdi.
Yok vurmayacağım şu anda. Bir dakika dur, bir şey daha yapacağım. Dönsün şu üst taraf, çarpmayayım.
Vektörün tipe bak.
Vektör. <laughs> Madara ediyorum vektörü bugün ya.
Hı.
Hadi ya Scar'lı yatarsın şimdi sen bize oyun. Bir Scar.
Bir Scar'ımız var ya. Şu Scar'ın güzelliğine bak. Bir de yükseltiriz biz ona.
Ya Scar verir ya.
Bu.
Bombayı verdi.
El bombası geldi. Yani şu an sana içerideki ne var ne yok teker teker vermeye başladı. Farkındasın değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Artık gelir.
Hadi be.
Bir zırh X'imiz var hadi. Geldi geldi. Şu an geldi hissettim. Bir tık hissettim ya. Hadi.
Ben de bir hissettim ya. Geliyorum ben diyor.
Ya hak diyerekten. İçimden ilahi okumaya başlayacağım. Şimdi yükseleceğim.
Aynen.
Vallahi.
Tavayı da verdi gitti.
Ya sen ne yapıyorsun hadi. Şov kes ya. Şov kes bizle oynaşma.
Harbiden şov yapıyor ya.
Oynaşma artık. Yani tamam vereceğiz madem. Naz yapma artık hadi.
Ya naz yapma. Her şeyi verdim. Bir o kaldı. Onu da verdi. Tam olsun.
Ayıp ediyorsun ya. Vallahi ayıp ediyorsun.
Vallahi çok büyük ayıp ediyorsun oyun bize şu anda.
Yani yedi yüz elli ile aldırma bize yani. Çok böyle ayıp olur yani yedi yüz elli ile almak yani.
yedi yüz elli materyale basalım hadi.
Küfret daha iyi ya.
Ka <laughs> ya.
Ah,
Resmen dalga geçiliyor şu anda.
yavrum hayır o değil o değil. Geri gel. Bir bilet bir bilet alalım. Bir tekli alalım.
Çalış lan!
Yok ya. Bu onu da şansımız dönecek.
Bir U C.
Çantayı verdi, materyal verdi.
Oo süpersin. Bak bu harikaydı. Bu harikaydı.
Aynı taktiği tekrar yapıyorum. X suite'i verdin diye çok istedim be ya.
Zırh X bizim hadi. Bu gece Zırh X buraya gelecek.
At canım. Şey de verdi.
Ya şaka mısın artık? Bir şey söyleyeyim mi? Vermediği şey kalmadı. Gerçekten verecek kanka artık. Yani başka şansı yok.
Yani
Bir U C'ye git gel. U C'ye git
Verecek, verecek. Kesin verecek.
al kanka, tekrar gideyim U C'ye.
alıyor gibi yap.
U C'ye tıklıyorum bak. Görüyorsunuz bunu herkes. Bak.
Tamam. Isıt kanka onu hadi bakayım. Hadi.
Tıklıyorum. Hadi ya.
İnandık ya.
İnandık geleceksin.
Vallahi inanıyorum. Geldin. Kuzum hadi be. Nen var kuzum? Nen var kuzum?
Yok, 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 yok.
Neden boş dönüyorsun?
Bebişim ne yapıyorsun bize? Hadi yavrum. Şuradan verdin şunu. Biz de gittik. Bak. Yorgunuz daha ya. Yapma be P U B G Mobile. Yapma be, bizi üzme. Bak.
İnancımızı yitirmeyelim. Bir bileti de iptalle. Bir bileti de iptalle.
Bak daha çok işimiz gücümüz var.
Bekle şimdi. Bekle. Bir tane tekli at.
Hadi canım.
Bir tane tekli at.
Atayım mı tekne? Allah.
At. Bir tane daha at.
Boya verdim.
Bir tane daha at. beş yüz kırk. Bir tane daha at kanka.
Aa, üç parça vermiş.
Tamam bekle. Bekle.
Parçacıktan da alamayacağız gibime geldi ya.
Hmm. Küçük bir U C'ye git gel. Biraz oyala kanka. Yapacak bir şey yok. İnanarak, inanarak, inanarak. İnanarak kanka. Yani
Ya umudumuzu kırdın ya. Vallahi kırdı umudumu. Parçacıktan alacağız bir şekilde de.
vur.
Bir gelirse sandığı açacağız.
Ama inanarak bekle.
Yok anam, bende şans yok.
Bir açsa vuracağım kendini.
Hı, iptalle. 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 Ya hak diyerek. altı yüz on dokuzda oldu.
Hadi bakalım ya hak dedim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Hadi. Abi, P U B G son zaman bir tek bileti at. Ne yapalım? At gitsin onu da at gitsin. Belki bu ona
Vermeyecek herhalde lan. Üç parçacık verdi lan.
verdiğini düşünsene, ben şok geçiririm yani.
Ben de vallahi dedim. Ne oldu şimdi? yedi yüz elli. Bizim ne kaldı? yüz parçacık lazım en az. <laughs> Abi sen nasıl bir oyunsun?